Efendim herkese yeni bir videodan Rusya'dan, Moskova'dan tekrar merhabalar. Bugün çok özel bir yerdeyim. Moskova'nın ilk Türk restoranının önündeyim ve adı Bosfor. Çoğu Türk'ün burada anısı vardır ama bugün sizlere restoranın hikayesini anlatmayacağım. Önemli olan içindeki garsonların hikayesi. İki tane garsonumuz, onlar uzun yıllardan beri burada hizmet ediyor ve muhtemeldir ki onların hikayelerini dinlerken hem zevk alacaksınız hem de bir şeyler öğreneceksiniz diye umuyorum. Ve videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Videoya bir like basıyoruz, gömçürün butonu, aynı zamanda da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve şimdi buyurun içeri girelim.
Ben Yozgat'ta doğdum ve İstanbul'da yaşamımı devam ettirdim. 9 yaşından sonra turizm okuyup Amerika'ya gittim çalışmaya. Gemilerde, bu cruise liner'larda çalıştım. Aşk gemileri dedikleri bu aşk gemisinde. Eşimle Amerika'da tanıştım. Rus'tur kendisi ve beni buraya getirdi ve yaşamamı burada devam ettirmemi sağladı. Sağ olsun, mutlu bir evliliğimiz var 20 yıldır. Ve 20 yıldır da bu restoran Bosfor'da çalışıyoruz.
Garsonluk maceram nasıl başladı? Aslında güler misin, ağlar mısın? Lise bittikten sonra 18 yaşıma daha basmadan, basmak üzereyken Antalya'ya turizm sektöründe çalışmaya gittim. Fazla da uzun sürmedi. Orada şimdiki eşimle tanıştım. 11 gün sürdü. İşten kovuldum. <laughs> Eşimin uçağı varmış. Birbirimizi anlayamadık. O zaman İngilizce o bilmiyordu. Benim Rusçam yoktu. Anlaşamadık. Halbuki uçak uçak diyormuş. <laughs> Ben de anlamıyorum tabii. Rusça'da samolot diyormuş. Anlamadık. O arada otobüs bekliyormuş. Bütün turistler bekliyor havaalanına götürecek olan otobüs. Tabii geç kalınca da otel müdürü aradı. Kovdular <laughs> beni otelden. Ondan sonra ben eşimle internetten konuşa konuşa buraya yılbaşı tatiline gelmeye karar verdim. Bir haftalığına. 16 yıldır da buradayım. Burada kaldım.
Yaşam gayet güzel yani. Rusya anlattıkları gibi değil. Moskova zaten hiç değil. Alıştıktan sonra gerçekten yaşam çok güzel ve çok kolay. Yeter ki insanları anlamak ve burada insanlara güzel bir hizmet vermek çok önemli. Mutlu etmek. Restoranda çalışmak ayrı bir zevk zaten bizim için. Ben gayet mutluyum. Çünkü insanlara burada sırf yemek Lezzetini vermek değil, Türk mutfağını tanıtmak. Aynı zamanda insanların buradaki Türkiye hakkındaki, özellikle Rusların tabii, fikirlerini görüp yanlış fikirleri düzeltmek, onlara Türkiye hakkında güzel şeyler öğretmek, göstermek ve tanıtmak çok önemli benim için gerçekten yani. O yüzden ben çok mutluyum burada olmaktan ve Türkiye'yi temsil etmekten bir Türk restoranında. Buranın ilk Türk restoranı, 97'de açılmış olan bir Türk restoranı ve hala da devam etmekte. Yerimiz olarak gayet güzel bir yer olduğu için herkesin uğradığı bir yer daha doğrusu ve burada Türk mutfağını, Türk lezzetini, Türk halkının buradaki temsilcisiyiz yani biz aslında. O çok güzel bir duygu. İnşallah böyle devam eder ve Türk mutfağını, Türk lezzetini, Türk yemeklerini burada tanıtmaya devam ederiz.
Garsonluk hayatı. Tabii garsonluk biraz zor ama iyi yanları da var. Mesela Bosfor'da çalışıyoruz. Burada herkes kardeş gibi böyle birbirlerine iyi davranıyorlar. Kakara, kikiri, muhabbet, yani böyle bir hobi gibi oldu artık. Bir de insanların mutlu oluşunu görmek. Ne bileyim ben tabakları mesela yemek bittikten sonra boş gördüğümde mutlu oluyorum yani. Demek ki hoşlarına gitmiş. Bitirmiş yani yemeğini. Zor yanları var mı? Var. Öyle özel hayatımıza fazla önem veremiyoruz. Zamanımız olmuyor. Gece 12'den sonra eve gidiyoruz. Saat 1 oluyor duşu muşu derken. Uyuyorsun, sabah kalkıyorsun, gene işe geliyorsun. İşte bir tek tatil günlerimizde sosyal bir şeyler yapabiliyoruz. Tabii bütün bu yorgunluğa rağmen garsonlar para kazanıyor mu? Tabii ki de kazanıyor. Yani şöyle söyleyeyim, Rusya'da yani Moskova diyeyim ben, Moskova'da başkentte çok pahalı bir ülke tabii, dünyanın en pahalı başkentleri arasında yani. Kazanıyor muyuz? İyi kazanıyoruz. Ama o kadar da giderimiz var Rusya'da. Çünkü pahalı bir ülke. Hiç zor durumda kaldım mı bu garsonluk yaparken? Parasız kaldım mı? Kalmadım. Karantinada bile 3 ay evde oturduk. Kalmadık. Çünkü garsonun parayı harcayacak zaten zamanı olmuyor. Hep işinde. Parayı hep bir köşeye atar. Ne bileyim yani kazandım mı ben? 6 sene boyunca Allah'ıma şükür bir tane yazlığımı aldım. Türkiye'den evimi de aldım. Mesela Türkiye'de kıyaslamak gerekirse garsonları, Türkiye ile Moskova garsonlarını. Mesela ben Türkiye'de şu anda garsonluk yapsaydım ömrü hayatımda bir Dominik'e, Meksika'ya, Küba'ya, ne bileyim Yunanistan'a gitme şansım olmayabilirdi. Çok düşüktü. Ama burada garsonken yıllık iznimde Dominik'e, Meksika'ya, ne bileyim yani Mısır'a. Yani ben çok ülke gezdim. 17-18 tane Dubai olsun falan olsun işte yani. Yoruluyorsun ama emeğinin hakkını alıyorsan en önemlisi bu. Burada da alıyoruz, kazanıyoruz. Çünkü burası zaten Moskova'nın en eski Türk restoranı, en ilk yani. Zaten Google'da da yazdığınızda Türk restoranı direkt ilk Bosfor çıkıyor ilk sırada.
İnsanlar tabii çok beğenmedikleri şeyler olabiliyor. Mesela farklı Türk yemekleri oluyor. Bunları riske girerek tadıyorlar ama çok beğeniyorlar. Tavsiyelerde bulunuyoruz, önerilerde bulunuyoruz, denemelerini sağlıyoruz. Ruslar farklı bir insan. Bunlar yemeği, içmeyi, gezmeyi, yani bir çeşit gurme aslında onlar da. Farklı tatları seven bir insanlar. Tatmayı seven insanlar ama onları o tada yönlendirmek lazım. Onları o tadı verip lezzeti hissettirmek lazım. Önemli olan bizim için tabii. Biz de onu yapıyoruz. Gayet güzel yapıyoruz. Hiç Türkiye'ye gidip de bilmedikleri, yemedikleri yemekleri burada biz onlara yediriyoruz, tattırıyoruz ve gayet de memnun kalıyorlar. Ondan sonra tekrar gelmeye devam ediyorlar. Yani bizim burada zaten Türk'ten çok Rus müşterimiz var aslında. Onlar da bize yıllardır gelir yani. Ben 20 yıldır tanıdığım müşterilerimiz vardır. Kendileri gelirdi, şimdi çocukları geliyor mesela. Onlar da aynı şekilde gayet güzel, mutlu. Türk mutfağını çok seviyorlar ve burada o tadı alıyorlar gerçekten. Çok insan görüyoruz, çok dert dinliyoruz. Dertlere böyle insanların içlerindeki dertleri dinleyip biraz rahatlamaları için elimizden geleni yapıyoruz tabii. Tek yemek hizmeti vermiyoruz. Aynı zamanda psikolog gibi böyle bir insanların dertlerine deva olmaya da çalışıyoruz burada. Çünkü birçok Rus olsun, Türk olsun, burada yaşayan Türkler olsun, dertleri çok olanlar var. Gelir, oturur, dertlerini anlatırlar, biz dinleriz. Her türlü şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çok insanın düğününü yaptık burada. Türk, Rus birliktelikleri oldu. Zaten bizim restoranımız en büyük özellik olarak böyle grup yemeklerinde, düğün yemeklerinde sürekli biz servis vermekteyiz. O yüzden birçok mutluluğa sebep de olduk tabii burada. Garson olmak kolay değil. Yani garsonluk belki adı garsonluk ama için derili gerçekten çok geniş. Garson olarak dıştan belki basit bir şey gibi görünüyor ama içte yaşadığınız zaman gerçekten çok önemli. Çok önemli çünkü sorumluluk çok. İnsanlara hizmet etmenin sorumluluğu çok yani. Her şekilde mutlu etmek lazım insanları. Yediklerinden zevk almaları için elinizden geleni yapmanız lazım. İnsanlar Amerika'da daha farklı. Onlar daha çok hizmete önem veriyor yani. Böyle her şey iyi olsun. Her şey damak tadı onlarda o kadar şey değil yani. Ne versen yerler onlar. Ama Rusya'da öyle değil. Rusya'da önce gözüne hitap ettiriyor. Ama Avrupalılar da öyle. Hepsi öyle de. Ruslar daha bir böyle bir gurme, daha bir özen istiyorlar, daha bir lezzet istiyorlar mesela. Bir de yabancı ülkenin, diğer ülke insanlarının yaptığı yemekleri yedikleri zaman o yemekten daha çok bir etkilenmek istiyorlar. Çünkü Rus mutfağı olmadığı için Ruslar dünya mutfağına açık bir insanlar. Bizim Türk insanımız daha farklı mesela. Onlar Türk mutfağı olarak daha çok yemek istiyorlar. Buraya geliyorlar mesela, burada Başka bir ülke mutfaklarını değil de gene Türk mutfağını istiyor bizim Türk halkımız. Ama Rus halkı gittiği her ülkenin veya burada da yaşadıkları her farklı ülkenin yemeklerini yemek istiyorlar. Tatları tatmak istiyorlar. Her türlü ağız tadı önemli onlar için.
Misafir kitlemiz, müşteri demeyelim, misafir kitlemiz %50 Rus, %50 Türk dersek daha yanlış olur. Türklerde biraz azalma oldu bu vize olaylarından sonra falan. Genelde daha çok Rus geliyor ve bunlar devamlı misafirlerimiz. Yani haftada 2 kere 3 kere gelenler oluyor yani. Rusya'da restorana gitmek yani o kadar da lükse girmiyor. Çünkü insanlar kazanıyor. Türkiye'de her gün restorana gidemezler yani. Gidilmez bence. Yani çok zengin olmadıkça. Ama burada yani Ruslar haftada 2 kere 3 kere ne bileyim böyle gidelim bir yemeğimizi yiyelim, bir balık yiyelim deyip bize geliyorlar mesela. Öyle bir lüksleri var. Türkiye'de bilemiyorum tabii, çok zengin olmadıkça herhalde ekonomik şartlardan dolayı. Burada ekonomi iyi. Biz burada rahatız. Garsonluk evet zor meslek. Burada çalışabilmek için de öyle sadece Rusça'da da olmuyor. Burada çalışanlarımızın hepsini mesela birinde Almancası var, İngilizcesi var, Rusçası var, 3 dili. Bende Rusça var, İngilizce var. Arapçası olan var, Fransızcası olan var. Yani her misafir geldiğinde mesela konuşuyor, İngilizcesi zayıf mı? Nerelisin diye soruyoruz. Mesela Fransa diyor. Hemen Fransızca dilini bilen arkadaşımız geliyor. Hiç zorluk çekmiyoruz. Kendi evinde gibi hissettiriyoruz yani. O bizi mutlu ediyor. Bir de en çok hoşuma giden tarafı mesela bu Bosfor restoranımızda ünlülerin böyle bir ilgi gösterdiği bir yer burası. Sürekli gelip giderler. Tabii yani her gün değil de yani. Mesela kimler geldi? Vartolu geldi. Futbolcular geliyor Türk olarak mesela. Gökdeniz Karadeniz geldi. Ne bileyim Kadir İnanır geldi, Edip Akbayram geldi, Zülfü Livaneli geldi. Ruslardan işte Artik Asti var, o geldi burada, hatta servis yaptım. Sıla geldi bu arada, konsere geldiğinde buraya teşrif ettiler. Dışişleri ve Milli Savunma Bakanımız Rusya'da Şaygu, o geldi, ona servis yaptı kızıyla beraber, <laughs> korumalarıyla birlikte. Peskov geldi, geliyor, sürekli geliyor, oğlu da geliyor, oğulları da geliyor zaten. Yani burası rağbet gören bir yer. Ünlülerin sürekli geldiği bir yer. Onlarla fotoğraf çekilme şansımız da oluyor. Yani onları gören <laughs> daha da çok bize gelmeye başlıyor. Mesela düşünüyorlar ki işte demek ki burası ünlülerin geldiği bir yer, biz de görürüz diye gelenler oluyor.
Yani böyle, burası çok eğlenceli bir yer. Garsonluk eğlenceli Moskova'da ama Türkiye'den mesela bazen soranlar oluyor böyle, okulunu yeni bitirmiş öğrenciler ya da böyle. Abi diyor biz garsonluk yapabilir miyiz Rusya'da? Ya Rusya'da öyle nasıl olsa iş bulamazsam ha şu restorana giderim, Türk restoranı nasıl olsa orada çalışırım diye bir şey yok. Onu aklımızdan çıkaralım. İlk önce bir Rusçayı öğreneceğiz. Rusça olmadan olmuyor. Mesela biz de Türk restoranında çalışıyoruz ama %50, %60 Ruslarla, turistlerle, Araplarla çalışıyoruz yani. Hep Türkler gelmiyor. O yüzden işe almama ihtimalleri çok yüksek böyle kişilerin. Önerim ne olur onlara? Böyle bir şeye karar verdilerse illa ki ben Rusya'ya gideceğim, garsonluk yapacağım falan, iş bulacağım diyorsa ilk önce gelsin bir hafta bir biletini alsın, tatilini yapsın, baksın bir etrafa, ekonomisine, yaşayabilecek mi, yapabilecek mi? Ondan sonra karar versin. Ya kararı da olumlu olursa tamam ben geleceğim derse de ilk önce Rusça kursuna gidecek. Kendini ifade edebilecek kadar, siparişini alabilecek kadar Rusça'ya sahip olması gerekiyor. Rusçayı bilmeden buraya gelmek bence çok mantıksız. Yani hiçbir şey yapamaz. Hatta bir şeyden bahsetmek isterim. Ben Rusya'ya daha gelmeden önce 2005 yılında ailem çok karşı çıktı. Oğlum dedi, mafyaların olduğu yere, yok hemşirelerin, doktorların 50'şer dolar maaş aldıkları yerde ne işin var, burası daha iyi falan dediler. Ben gene de tabii aşık olduk. Eşimin yanına geldim yeni yıl için. Hiç de öyle değilmiş. Yani öyle değil ki ben 16 senedir buradayım. Çok da mutluyum. Rus insanlar zaten Türkleri çok seviyor. Öyle hiç kötü gözle bakmıyorlar Türklere. Belki Türkiye'ye geldiklerinde soğuk davranıyor olabilirler Türklere karşı, satıcılara karşı, belki de esnafa karşı diyelim. Ama öyle soğuk insanlar değil, çok güler yüzlüler. Türklere göre yani Türklere karşı çok iyiler. Burada güvenlik olarak nasıl söyleyeyim, mafya falan diyorlar. Öyle bir şey yok. Burada böyle mafya falan yok. Yani her köşe başında bir magandanın olduğu bir yerde yaşamıyoruz. Öyle bir yer olsaydı zaten burada durmazdık. Güvenliğimden hiçbir yani güvenlikte sıkıntı yok burada, problem yok. Yani Moskova tam bir yaşanacak yer. Sağlık problemi bilmem ne, hastaneler zaten yeteri şekilde hepsi. Yani her şey var. Ne istiyorsanız var. Yani zaten Rusya'da ekonomik açıdan her şey iyi olunca her şeyi de alabiliyorsunuz. O da yani mutluluk diyorum ben buna yani. İstediğin her şeyi alabiliyorsan mutlusun demektir. Yani mutlu olursun. Hayatını iyi geçirirsin. İşte bütün bunlardan dolayı ben hala burada yaşamayı planlıyorum. Uzun seneler daha. Hatta Türkiye'ye dönüşü de planlarımın içerisinde şu anda yok. Eğer ki olur da buraya yolunuz düşerse Moskova'ya, sizi restoranımızda ağırlamak isteriz. Bosfor restoranımıza. Çayımızı, kahvemizi size ikram ederiz. Güzel yemeklerimizi yediririz. Sizleri görmekten her zaman mutluluk duyacağız. Hoşça kalın.